Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size anlatmak istediğim konu CNC tornada M29 ile diş çekme. Şimdi bunu nasıl yaptığımızı size anlatmak istiyorum. Şimdi parçanın kabasını ben işledim. Şimdi geliyorum. Parça işlediğim bölümü geçiyorum. Önce beşlik punta matkabıyla öncelikle punta yeri açacağım. Şimdi bunu biraz da bilmek lazım. Şimdi çap 12 buçuğa punta matkabımız bu. 12 buçuğa, ucu da 5 milimdir. Şimdi metrik 8 diş açacağım için aşağı yukarı 8, 2,5 milim fazlası, yani 10,5 civarı veya 11 civarı bir Z'den derinlik girdiğim zaman metrik 8 için havşa yapacaktır. Ondan sonra parçanın sertliğine göre metrik 8'in hatvesi 1.25'tir. Normalde 6.75, 6.7, 6.8 bir matkapla delmek lazım. Fakat parçamız sertliğine göre fazla sert olursa matkabımızı 7'ye de çıkarabiliriz ki rahatlıkla diş çekebilelim. Ondan sonra geliyorum. Burada biraz 13 milim aldım. Çünkü 7 milimle de bir orada basamak yapmam icap ettiği için puntamızı çekiyoruz. Ondan sonra 7'lik matkapla eksi 30 milime giriyorum. Gagalamalı olarak gireceğim. Ondan sonra 8'lik matkapla bir kademem var. Yani bunu siz yapmanıza gerek yok. Şu an benim yaptığım işte icap ettiği için yapıyorum. Ve geliyorum burada metrik 8 kılavuz. Metrik 8 kılavuzla da devrimizi verdik. Pozisyonumuzu aldık. Z değerini normal değerden Z'imizden en az 3 milim 4 milim fazla verelim. Çünkü parçaya girdiği anda devre almış olsun. Yani direkt Z0 yaptığın zaman döner dönmez parçaya girmesin. Biraz açıktan girsin ki devir alarak girmiş olsun. Ondan sonra M29 yazıyoruz. Pozisyonumuzu aldık. M29. Ondan sonra G84 ile Z değerimizi ve hatvemiz kaçtı? 1.25'ti metrik 8'in hatvesi. Onu yazıyorum. Burada Z'i matkapta eksi 30 verdim. Burada da 28 verdim. Yani bunu 1-2 milim tolerans sağlarsak kılavuzun kırılmaması için iyi olur. Birebir de kullanabiliriz. Niye birebir kullanabiliriz derseniz, Bakın benim kullandığım kılavuz helisel bir kılavuz ve ucu sivri. Yani matkap gibi eğer direkt 30'da vermiş olsaydım zaten uçtan pek sıkıştırma yapmayacaktı ama bazı kılavuzlar ucu küt oluyor. Düz olduğu için diyelim ki matkapta 30 verdim. Bunda da 30 girdiği zaman direkt alt tarafa doğru matkabın V şekline geleceği için sıkıştırma yapar ve kılavuzu kırar. Her zaman emniyet açısından 2-3 milim matkabı derin delersek, kılavuzu da 2-3 milim geride alırsak daha sağlıklı bir işlem yapmış oluruz. Burada da tekrardan gösterelim size. Matkabımızı deldikten sonra görüyorsunuz pozisyonumuzu aldık. Ondan sonra M24 G84 Z-28 F1.25'i verdik ve işlemimiz bitmiş oldu. Şimdi işlemi bir de uygulamalı olarak göstereyim. Parçamızın kaba işlemini yaptırıyoruz. Ondan sonra punta matkabımız geldi. Punta matkabı geldikten sonra bunları su vermeyeceğim. Daha doğrusu kontrollü verelim. Puntamızı açtı. Sıra geldi 7'lik matkabımıza. Eksi 30 milime kadar G74 kullandığım için kakalamalı olarak deliyoruz. Matkabımızı deldik ve şimdi kılavuz geldi. Gördüğünüz gibi kılavuz 3 milim civarı fazla vermiştim. 3 milim açıktayız. Bundan sonra direkt işleme gireceğiz. Evet. Buradan sonra işlemimiz bitti. Ayağımızı açtık ve parçamızı artık alabiliriz. Görüyorsunuz dişimiz mevcut. Bunları her zaman yaparken yanınızda da mesela metrik 8 diş çekiyoruz. Metrik 8 bir tane vidayla arada bir parçamızı da kontrol ederek hareket etmeyi unutmayalım. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum ve hepinize Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakınız.